Anahtarsız çalıştırma özelliğini anlatıyorum.
Hı hı.
Ortaya iki defa bastığımızda motor çalışır, aktif olur.
Evet.
Yukarıya bastığımızda kapanır.
Hı hı.
Kumandayla böyle kumandayı çantamıza koyup çok rahat bir şekilde kullanabiliriz.
Hı hı.
Ortaya iki defa bastım, açıldı.
Tamam.
Yukarıya bastım, kapandı.
Hı hı. Tamam.
Motor belli bir süre sonra, gene bir, bir iki dakika sonra alarm kurar. Eğer hırsızlıkla alakalı bir kaygımız varsa alarmını kurduğumuzda, motoru götürmeye çalıştığımızda böyle başlar ötmeye.
Hı hı. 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 Ha.
Öter, sadece ötmekle de kalmaz. Bağırır bir süre sonra.
Ha.
Şöyle yapar. Böyle tutar.
Oo.
Kendini tutar. Ben götüremem bunu.
Aha.
Böyle bağırır.
Kendini kurtarıyor.
Kendine yani şöyle bunu anlatıyoruz. Sonra diyor ki ya yükleyip götürürlerse. Vallahi yükleyip götürürlerse Fethiye'nin her yeri motor dolu.
Tabii tabii.
Oraya gelene kadar çocuklar oynamasın.
Hı. Tabii.
Efendime söyleyeyim biri motoru yitip çekmesin diye böyle bir güvenlik amaçlı.
Hı hı.
Burada kitlemeye bastığımızda alarm kurulur.
Evet.
Biri götürmeye çalıştığı zaman da öter.
Tamam. Tamam.
Açmak için de yukarıya basıyoruz.
Tamam.
Eğer motoru anahtar ile aktif edersek, yani eski sistem gibi kullanırsak, anahtarı çevirip açarsak anahtarla kapatıyoruz.
Evet. Tamam.
Kumandayla açarsak kumandayla kapatıyoruz.
Tamam.